Videoma hoş geldiniz. Kolay ve güzel bir model yapacağız. Modelimiz altı ve katları iki kenar ilmeği ve altı sıradan oluşuyor. Şimdi sizinle beraber ilk sıramı yapıyorum. Düz öreceğiz. Bu modelde beş sıra düz sıramız olacak. Yani önden düz, arkadan ters. İlk sıramı düz ördüm. Şimdi arka taraftayım. Arka taraftan da hepsini ters öreceğim. Ondan sonra önden düz, arkadan ters, önden düz öreceğiz modelimizi arkadan. Bir sırada da modelimizi kuracağız. Yer değiştirmeli bir model. Her örgüye yakışan, özellikle bebek örgülerinde çok şirin duran bir model arkadaşlar. Üçüncü sıramı örüyorum. Düz örüyoruz. Şimdi dördüncü sıram ve arka taraftayız. Hepsini yine tekrar ters örgü örüyorum. Şimdi ön tarafta ve beşinci sıramdayım. Hepsini düz öreceğiz. Arka taraftan modelimizi kuracağız. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş. beş sıra ördük ve modelimizin arka tarafındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örgü ördüm. Şimdi ipliğim ön tarafta, bir ilmekten bir, iki ve üç ilmek çıkarttım, bıraktım. Sol şişimi alıyorum, üç ilmeğimi, ipliği doluyorum, kendi tarafıma alıyorum, arka tarafa ve üç ilmeğin üçünü de bir topluyorum. üç ilmekten bir ilmek çıkartıyorum, bırakıyorum. Aralarda bir, iki, üç, dört ve beş ilmek. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı şekilde düz olarak bir ilmekten üç tane ilmek çıkarttım. İpim, ilmeklerimi sol şişime aldım. İpliğimi arka tarafa alıyorum ve üç ilmeğin üçünü de bir kesiyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. üç, dört ve beş. Düz ördüm, doladım, üç ilmek elde ettim. Arka tarafa aldım ve üçünü bir ters örgü haroşa olarak kesiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Başlangıçtaki gibi üçüncü ilmek, üç ilmek kalınca üçüncü ilmeği modeli uyguladım. Bir haroşa ve kenar ilmeği. Bir modelimi bitirdim. Şimdi tekrar aynı şekilde hepsini düz öreceğim. Şimdi ikinci modelimin ilk sırası ve hepsini düz örüyorum.
O kadar okul yazdık abi. Aşağılarda
beş sıra örüp geliyorum. beş sıra ördüm. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi arka taraftayım ve yer değiştirme yapacağım. Şimdi bu üç ilmekten sonra beş ilmek ortan, ortaya, yani beş ilmekten sonra modeli kuruyoruz. Şu ilk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmekten sonra tam ortalıyoruz. Aynı şekilde üç ilmeğin ipliği kendi tarafıma alıyorum. üç ilmeğin üçünü bir topluyorum.
Bilecik'in köylerinde.
Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Tam orta beş ilmeğin arasında iki bir taraftan iki bir taraftan ortadaki ilmeğe bu modeli uyguluyoruz. Aralarda beşer ilmek oluyor. Örmesi çok zevkli. Bebek yeleğinde uyguladım bu modeli ve yelekte çok şirin durdu. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, şapka, kaşkol, battaniyesinde çok güzel durur. Şimdi kenara geldim. beş tane kala altıncıya uyguladım. Kenar ilmeğiyle beraber kenarda beş tane ilmeğim kalıyor. bir, iki, üç, dört ve beş. Modelimizi kurduk arkadaşlar. Ben daha önceden başka bir parçada, pembe bir parçada çalıştım. Çiti piti çok güzel duran bir örgü modeli. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.